Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bakın bugün açılışı size nereden yapıyorum? Evet, yer soframızı böyle iki koltuğu kaldırdık. Bunların arasına koyduk. Şimdi eşimle beraber burada güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Bugün de böyle olsun dedik. Evet, o zaman bize afiyet olsun. İlerleyen saatlerde tekrar buluşuruz inşallah. Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biz üstümüzü giyindik eşimle beraber, maskeler elimizde. İlk olarak BİM'e gidelim dedik. Bugün biliyorsunuz aktüeller var. Ondan sonra arabaya binip çarşıya gideceğiz. Bugün de evde durmayacağız. Dün inmedim zaten, evdeydim. Bugün acısını çıkaralım dedik. Öyle çıktık hep beraber. Şimdi sizlerle birlikte BİM'e gidelim. Aktüele neler gelmiş hep beraber bakalım. Evet, şimdi BİM'e geldim. Bakalım neler kalmış. Şöyle güzel bir tencere kalmış. 28 santim. Valla bu her zaman gelenden farklı. Karnıyarık tenceresi şeklinde. Şöyle çaydanlık gelmiş Hisar'ın. Bir bakayım. Bu ara renkli çaydanlıklara sardım. Renkli istiyorum. Bu da böyle gayet güzel. Yine geçenlerde gelen ekmeklikten gelmiş. Şunu kapatalım. Bunları açıyoruz. Asla böyle bırakmıyoruz tabii ki. Şurası hatalı oldu. Birazdan düzelteceğim. Soleil'in nevresim takımı gelmiş. Deseni böyle. Bir de altta var galiba. Aynen. O da aynısı. Yine şöyle postlar gelmiş. Yumuşacık. Masa örtüleri var. Şimdi bana çok yazan oldu. Bu tavayı biliyorsunuz istiyordum ama şöyle bir sıkıntı var. Bu yuvarlak değil arkadaşlar. Benim istediğim gibi değil. Ama ağır, çok güzel. Ay tüh, yuvarlak olsaydı. Bilmem, bu şekil çok kullanışlı olacağını düşünmüyorum ama çizik zannettim de değil. Hepsi öyle galiba. Şimdi bir bakacağım. Bunlar açıktı ama kapatamıyorum şu an, şaka gibi. Heh. Şu açıktı zaten. Evet, hepsi aynı ya. 99 fiyatı iyi. Bir ara Migros'ta 130'du bunlar ama dediğim gibi hepsi böyle. O tencere çok güzel. Annemin tavasından gelmiş. Anneminki daha derin gerçi. Ne kadarmış? 129 TL. Çaydanlık 169 TL. Tencere 269 TL. Bir de çelik tencere seti gelmiş. Hisar'ın 299 TL. Şunlar gelmiş. 22.500'müş. Yanlış görmediysem. Ay bunlar da çok güzel. Düzenleyicilerin hepsi gold gelmiş, görüyorsunuz. Bu kaşıklık sanırım. Aynen.
Ay şu güzel. 300 TL günlük. Benimkini günlük kullanıyorum artık da. Şöyle baharatlık gelmiş. Bunları göstereyim size. Kaşık çatal 300. Pasta servis diyor. 50 TL bu mu? Yo. Şu cam set 40 TL. Bu mu acaba 50 TL? 50 ise bu.
Evet, 5 dakika sonra mağazamız kapanacak.
Pahalı da. Evet, cuma namazına gidecekler. Şöyle fincan gelmiş. Bu da güzel. 100 TL mermer desenli. Bardaklar. Sosluklar. Güzel şeyler gelmiş yine her zamanki gibi kesme tahtası. Evet, hepsi de çok güzel. Şimdi 5 dakika sonra kapanacakmış. Biz yavaş yavaş çıkalım bakalım. Eşimle beraber. Yok, alacağım bir şey yok Barış.
Kasayı
Ha, yok yok, alacağım bir şey yok. Çıkabiliriz. Ben neler gelmiş. Sırf o şeye baktım ya, tava için. Ha. Bizimkinin
Ne kadar ki bu?
kocamanı. 219.
Ama bu şey. Hem büyük hem sağlam.
220 TL. Ha, bu tabii iyisidir. Aa Barış bak o ne?
İstiyor mu? Alayım mı?
70 TL. Nereye koyacağım onu? Güzel ama. Güzel güzel. Evet, dediğim gibi ben tava için geldim. Tava da istediğim gibi değildi zaten. Şimdi <laughs> diyor. Şimdi gidelim bakalım biz. Şöyle çıkalım. Bu hafta gelenlerin hepsi güzeldi ama yine de. Ver montumu alayım. Bu haftaki BİM turumuz böyle arkadaşlar. Biz evden çıktık. O kadar güzel bir hava vardı. Şimdi kapattı, duyuyorsunuzdur. Bir rüzgar çıktı, anlatamam size. Eşimi bekliyorum arabayı çıkarması için. Allah'tan şu montu almışım yanıma. Evet, çarşıya ineceğiz. Ne yaparız bilmiyorum. Sadece böyle hani sırf gezelim diye evden çıktık bugün. Böyle plan falan da yapmadık. Yine Kozlu'nun pazarı var aslında. Belki uğrarız, kestaneyle kabak alırız, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Öyle şimdi Barış Bey gelsin bakalım.
Şimdi arabaya anca bu yukarılarda yer bulduk. Burayı size çekiyorum. Neden çekiyorum? Çok da araba geçiyor. Ben Fener Lisesi'nde okudum. Bu yollardan çok indim. Yürüme çıkmak zordu ama inme böyle arkadaşlarla geze geze iniyorduk. Size de çekeyim istedim. Şuralardan giderdik böyle. Bugün çok rüzgar var şansımıza ya. Deniz bak ne güzel gözüküyor oradan. Size camiyi bir de bu açıdan çekeyim. Bakın buradan da çok güzel görünüyor. Şu sahil bitse. Evet, buradan da güzel görünüyor. Buralar bitince güzel olacak ama seneye anca. Bayağı açmışlar buraları. Seneye bol bol gezeriz inşallah. Yürüyüş yaparız buralarda. Biterse. Biz şimdi eşimle böyle bir yere geldik caddede. Ya çay ya kahve içeceğiz. Şöyle menüye baktık. Genelde simit çeşitleri var. Böyle karnımız aç olmadığı için şöyle göstereyim size. Nerede kahveler? Şöyle kahvelerden bakacağız. Şunlar da güzel ama hava soğuk olduğu için iyi gitmez. Evet, şimdi içelim bakalım şöyle. Benim kahvem geldi. Eşim soda istedi. Onun sodası da burada, Beypazarı.
Ankara.
<laughs> O zaman nasıl?
Beypazarı'ndan Beypazarı'na selam olsun.
Ha, selam olsun. Evet, Beypazarı'na, Ankara'ya. Bardak da ne kadar küçük. Ben bu arada sehpa baktım. İstediğim gibi sehpa bulamadım. Bugün bulsaydım böyle güzel bir sehpa alacaktım ama yok maalesef. Bir yerde var. O da teşhirdi.
Alacaktık değil.
Ne?
Bakacaktık.
Alacaktık.
Bakacaktık.
Niye Barış? Alacağız dedik ya.
Bakacaktık.
<laughs> Duyuyorsunuz, bakacakmışız. Hiç de beğenseydik alacaktık.
Bakacaktık.
<laughs> Aşk olsun ha. Burası bu arada simitçiymiş. Neyse, kahvemizi içelim şimdi. Dalgalara bakın. Biz şimdi liman arkasına geldik. Simit aldık. Burada birer çay içeceğiz. Yarın almamıza daha var. Bakar mısınız?
Evet. Ay bu arada fenerim açılmış. Vallahi inanın birden kendimi o kadar kötü hissettim ki çarşıda epeydir telefonu elime almadım. Yaren'i okuldan aldık. Şimdi babasıyla onlar markete kadar gidiyorlar. Ben de eve çıkıyorum. Böyle uyudum uyuyacak bir moddayım. İnşallah açılırım bakalım. Evet, eve geldim şimdi. Aynen. Bazen gezmek iyi gelmiyor. Evet, saat 8 arkadaşlar. En son ben 5'ti sanırım, sizlere böyle çok kötüyüm, halsizim demiştim. Ondan sonra ben 2 saat bir uyudum. 7'de kalktım, bir şeyler yedik. Şimdi eşimle internetten baktık. Hemen şu evimizin yukarısında nöbetçi eczane var. Ha, internetten baktı Barış Bey. <laughs> Grip ilacı alacağız. Böyle kırgınlık var birazcık. Gidelim eczaneden ilaç alalım. Bir de şoktan süt alırız. Evimize gideriz bakalım. Burada bakın 8'e kadar açıkmış. Vallahi bakın arkada görüyorsunuzdur. 8'e kadar nöbetçiymiş ya da işleri mi varmış tam anlamadım da. Allah'tan açtılar. Hemen bize ilacı verdiler. Şunu alacağım mı Barış? Şoktan süt alalım. Vallahi son anda yetiştik. İlaç burada. Şöyle. 2 tane alayım mı acaba? Yaren gerçi bunu sevmiyor. Bir tane alayım. Evet. Nişastalı içecek yapacağım inşallah.
Çıkın.
Sen mi taktın adını? Bir tane demin 2 taneydi. Bak nasıl geliyor. Tanıdı artık seni. O da geldi. Ay Barış. Şimdi hepsi birden gelecek. Yetecek mi? Gerçi 2 paket almışsın. Şimdi bakın nasıl salam yiyorlar bunlar, yazık. Ay nasıl geldi. Keşke su da getirseydik. Ay Barış açlar. Ay kurban olduğum nasıl yiyor.
Öbürü nerede?
Bismillah.
Diğer arkadaşınız nerede?
Ay Barış nasıl bakıyorlar.
Dur.
Dur dur oğlum dur. <laughs> Yazık açmadan.
Dur.
Geçen akşam da tavuk haşlamıştım. Bunları eşimle indirdik. Böyle artık yemeklerinizi muhakkak verin ya. Nasıl açlar? Ay nasıl kapıyor. 2 paket zor yetti. Yarın yine atarız, tamam mı? Tamam mı? Hadi hoşça kal.
Hadi çocuklar, gençler.
Yazık onlara yetmedi vallahi.
Biz eve geldik arkadaşlar. Çayımızı falan zaten içmiştik. Hala daha böyle halsizim. Şunu aldım. Parayla aldık ama bunun burasını niye kesmişler anlamadım. Nurofen aldım. Birazdan eşime de vereceğim. Ben de içeceğim. Benim böyle nedense ceyranda kaldım sanırım. Sırtlarım ağrıyor. Ama halsizliğimin sebebi belli. Uykusuzluk ve tabii ki de panik. Gece öyle bir şey yaşadım ki sabah gün içinde böyle hiç sizlere anlatma fırsatım olmadı. Çünkü kahvaltıdan sonra hemen evden çıktık. Ama ben dün gece kalp krizi geçirmedim ya, daha geçirmem herhalde, tövbe yarabbim. Valla ben 3'te yattım. Ev halkı erkenden yattı. Bana bir huzursuzluk, zaten dün videoda da söylemiştim. Bir şey duyacak gibiydim böyle. Kurban olduğum Allah hayırlara çıkarsın. Bana çok sık olur böyle. Çok da heyecanlanıyorum öyle olduğu zaman. Neyse 3'te yattım. Telefonu sessize aldım. Ben gece yatarken telefonu sessize alıyorum. Aramalarda sadece titreşim sesi oluyor. Hani acil bir şey olursa duyayım istiyorum. Bir de böyle Instagram'dan falan mesajlar gelince gece bayağı uykum bölünüyor. Onları da hani tek ses duyayım istiyorum. Neyse. Valla saat kaçtı o an bilmiyorum tabii ki. Baktım telefon çalıyor. Bismillahirrahmanirrahim dedim. İlk dedim ki videonun alarmı herhalde ama baktım her yer karanlık. Bakın onları hatırlıyorum. Kalktım, ekranda babam yazıyor. Yemin ederim bu kalbimin ağzımdan çıkacağını hissettim. Ben o kadar heyecanlandım, o kadar panik oldum. Telefon sustu. Ben tabii alıp da açana kadar sadece ekranda babamı gördüm. Sonra ben o uyku semesi geri yatmışım. İnanın yatmışım. Yani ne yaptığımı da bilmiyorum ama çok geç yattığım için eğer böyle 11'de falan yatsaydım ben herhalde o an bilmiyorum ne olurdu. Sabah yarene kalktım 8'de. Hemen dedim ben rüya mı gördüm, gerçekten babam beni aradı mı? Şimdi size ekranı göstereceğim arkadaşlar. Babam aradıktan sonra iki kere ben aradım. En altta babamın aradığı gözüküyor. 5'i 19 geçe babam beni gerçekten aramış. Bunu sabah gördüm. Hepten evhamlandım mı? Bir de üzüldüm mü? Eyvah dedim, beni aramışlar. Ben nasıl uyudum? Hani o an o kadar bir panik oldum. Nasıl uyudum? Onu anlayamadım. Gerçekten anlayamadım. Hala da anlayamadım. Neyse hemen aradım mı? Duymadılar mı? Annemi aradım, o da duymadı mı? Ben hepten evhamlandım mı? Eyvah dedim, bunlar gece bana ulaşmaya çalıştı. Acaba o an babam kalp krizi mi geçirdi? Anneme mi bir şey oldu? Anlatamam size. Yani sabah daha bir panikledim. En son ne zamandı? 9.30 muydu? Anneme ulaştım. Daha da ulaşamasam Elif'i arayacaktım artık. Kardeşim işteydi. Annem gayet normal açtı telefonu. O zaman bir oh dedim. Anne dedim, babam beni aramış. Annem tabii şaşırdı. Vallahi dedim 5'i 19 geçe babam beni aramış. Ben dedim ama anlayamadım. Ben uyumuşum. Aradığını gördüm. Bir saçma sapan bir şeyler yaşadım dedim. Annem dedi ki emin misin? Hani belki de rüya gördün. Anne yok, ekranda gördüm diyorum. Babam beni aramış. Sonra arkadaşlar babam beni aramamış. Nasıl öyle bir şey oldu inanın bilmiyorum ama hani o an o korkuyu hissettim kalkınca. Ulaşamayınca daha çok evhamlandım. Hani 5'i 19 geçe babanız veya anneniz sizi niye arar? Allah korusun ya annem öldü ya babama bir şey oldu.
Ay bilmiyorum, öyle bir korku yaşadım. Allah'ıma şükürler olsun, ikisinde de bir şey yok. Ama neyin nesiydi anlamadım. Ya babamın telefonu kafayı yedi ama öyle bir şey olmaz herhalde. Yan tarafa muhakkak sizlere ekleyeceğim yani. 5'i 19 geçe babam beni aradı. Ama aramamış. Yine de şükürler olsun vallahi diyorum ya, o an kesinlikle ben uykusuz olduğum için sanırım anlayamadım. Olayı idrak edemedim. Vurdum kafayı yattım. İyi ki bir şey yokmuş. Allah korusun, düşünsenize beni ambulans için falan aradıklarını, benim açmadığımı, daha bir türlü bana ulaşamadıklarını. Neyse, Allah beterinden saklasın. Yani bugün böyle onun halsizliği var üstümde. Bayağı bir uykusuz kaldım. Kalkınca çok panik yaşadım. Yani her gün bir şeyler oluyor arkadaşlar. Allah yine diyorum ya, Allah beterlerinden saklasın. Allah annelerimize, babalarımıza uzun ömürler versin. Bu ara Elif'ten çok etkilendim sanırım. Böyle her an anneme babama bir şey olacak gibi bir panik var. Yani niye öyleyim bilmiyorum. Ben böyle haberler, hani tanıdıklarımdan böyle haberler geldiği zaman epey bir zaman etkisinden çıkamıyorum maalesef. Dün de söyledim, yine söylüyorum. Hepimizin böyle günleri var. Bundan tabii ki kaçış yok. Kurban olduğum Allah gecinden versin. Biz de dahil, annelerimiz, babalarımız da, herkes Allah'ım elden ayaktan düşürmesin, yataklara muhtaç etmesin. Tek duam o zaten. Yani öyle ilginç, değişik bir şey yaşadım arkadaşlar ama hala böyle kalbimin burasında bir ağrı var bugün. Neyse, şükürler olsun diyorum. Şimdi eşimle kendimi çay içtik dediğim gibi, ya o sütlü salep gibi olan içecekten yapacağım. Bu arada evi de güzel ısıttık, doğalgazı yaktık. Dışarısı bayağı bir soğuk. Öyle işte arkadaşlar, sizlerle de paylaşayım istedim. Sütümü buraya aldım. Şu fincanlarla ayarladım. Damak tadımıza göre şekerini ekledim. Yemek kaşığıyla 1,5 yemek kaşığı buğday nişastası ekledim. Mısır da olabilir. Burada kalmış ama onu güzel çözeyim. Bunu kışın yapın. Boğaz ağrılarına falan acayip iyi geliyor. Eşim de çok sever böyle. Kış gecelerinde çok yaptırır. Şimdi ocağımızı açalım. Tek şeyi karıştıra karıştıra pişirmeniz gerekiyor. Yoksa dibi tutuyor. Şimdi ben bunu karıştıra karıştıra pişireceğim. Böyle hafif salep kıvamı alacak. Fincanlara dökeceğim. Üzerine bol tarçın. Afiyetle içeceğiz. Çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Böyle boğaz ağrılarına, özellikle faranjite çok çok iyi geliyor. Bilmiyorum, ben senelerdir yapıyorum. Cidden iyi geliyor yani. Evet, şimdi altında kısık açtım. Birazcık açalım. Olsun bakalım.
Sensiz kaldım yalnızlığım hatıralarla.
Deli etme beni. Aşk deli etme. Sensiz kaldım yalnızım hatıralarla. Deli etme beni, aşk deli etme. Yalnız kaldım sensizim hatıralarla. Deli etme beni, aşk deli.
Evet, içecekler hazır arkadaşlar. Sadece fincan büyük olduğu için 1,5 kaşık nişasta bir tık az geldi. Onu 2 yapmam lazımdı. Birazcık daha böyle katı olması lazımdı ama lezzeti güzel. Kaşıkla baktım. Bol tarçın döktüm. Şimdi böyle sıcak sıcak içelim. Şifa olsun inşallah. Kapanışta birazdan buluşuruz bakalım. Evet, bugünkü kapanışımız da böyle olsun arkadaşlar. Salebi içtik, yani nişastalı sütü. Eşimle beraber bir yarım saat sonra da ilaçlarımızı içtik. İnşallah yarın daha güzel kalkacağız. Gördüğünüz gibi hapşırığımız falan yok. Zaten halsizlik, birazcık da böyle sırt ağrısı oldu bende. Eşimde hapşırık falan var ama büyük bir ihtimalle bugün hava çok rüzgarlıydı. O da çarptı bizi galiba. Neyse, yarın ola hayrola, inşallah yarın çok güzel bir şekilde kalkarız. Zaten görüyorsunuz sesim iyi geliyor. Evet, kazasız belasız bir şekilde şükürler olsun bir günü daha tamamladık. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah tekrar yeniden buluşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.